Model airfry özellikli modelimiz, evet. Bu şimdi ayarları yapıyoruz abi.
Abi buradan fonksiyon seçiyor bak. Cihaz kapalı.
Tamam.
Her iki tarafı çevirebiliyor mesela. Atıyorum airfry özelliğini mesela kullanacak, tamam mı? Çevirdi.
Hmm.
Buradan airfry özelliği kaç derecede pişirmek istiyorsa böyle dereceye ayarlıyor.
Tamam.
Kullanım gayet basit. Buharlı pişirmek istiyorsa buna su koyuyor. Şöyle içine su dolduruyor.
Hmm. Tamam abi.
Kapatıyor.
Buharlı pişirmek istersek abi çok enteresan.
Evet. Buharlı pişirmeler var. Tamam. Gayet basit.
Ona sadece su koyuyor. Başka hani yağ falan değil.
Su koyuyor evet. Yok yok.
Değil.
Açtı, programını seçti. Bundan derece ayarlıyor.
Derece ayarlıyor. Normal diğer fırın özellikleri de
Hangileri?
fırın özellikleri mi öbürleri?
Mesela buraya getirdiğinde kek, börek, poğaça yapabilir.
Ha,
Şuraya geldiğinde, şu tarafa geldiğinde mesela ızgara yapabilir. Bu fonksiyon kitapçığında birebir var aynısı.
anladım.
Yani atıyorum bu konuda ne pişirebileceğini görebilecek.
Evet.
Bu fonksiyon ne işe yarıyor görebilecek. Size kitapçığını göstereyim.
Tamam abi. Yani ana şey airfry yazısına geldiğimiz zaman derecesini ayarlıyoruz.
Aynen.
Başla. Ha, şu orta tuşlar nasıl onlar abi? Şunu dokunmatik mi onlar?
Bunlar ayarlı, saat ayarları.
Onlar fırını çalıştırmakla ilgili ayarlar değil, değil mi?
Yok. Yok. Zaman ayarı. Mesela örnek veriyorum.
Tuş.
Bak mesela
Basıyor muyduk abi tuşa? Bir dakika başla.
yok, basması gerek yok. Çubuk oynamasın diye sadece.
He.
Bunun özelliği bu. Dışarıda durabilir. Ya örnek veriyorum, ben kek yapacağım. Kapalı.
Tamam.
Alt üst fonksiyona getirdim. Kekim yaklaşık 180 derece 200 derece pişer. Buranın derece ayarlıyor.
Evet.
Şu anda manuel pişiyor. Süre vermek isterse şu saat işaretine basıyor.
He.
Buna bastı. Buradan kaç dakika pişirmek istediğine karar veriyor.
Tamam.
Ayarlayıp, mesela diyelim ki 50 dakika ayarlayıp bırakıyor. Böyle dursun bir dakika.
Tamam.
Bak ayarlayıp bıraktı. Şimdi geri saymak gördün mü? Geri saymak şu an kendi başlıyor zaten.
Başlatma nasıldı? Kendi başlıyor mu direkt ben? Ha, kendi başlıyor, tamam.
Bak geri sayma başladı yani 50 dakika sonra fırın kapanacak.
Tamam.
Bu airfry özelliğin raf konumu yazıyor. Sıcak derecesinin kaç pişirme özelliği hepsi yazıyor abi.
Tamam. Kitapçıkta da var. Tamam.
Bak geri sayma başladı. Ben bunu iptal edeceğim.
Hiç süre yapmasaydım ne oluyordu abi?
Manuel. Kendini kontrol ederek pişiriyorsun. Yani tabii tabii.
Ha, kendin kapatıyorsun.
Mesela diyelim ki ben kek yapacağım.
Ha, tamam.
Getirdim. 180 derece ayarlıyorum.
Tamam.
Buradan kendim kontrol ediyorum pişip pişmediğini.
Kendi kontrol ediyor. Eski usul.
Aynen. Öbür türlü saat ayarı.
Fişten çekme usulü, tamam. Şimdi kapatabilirim abi. Bunu da ha, tamam.
Bunu kapatmasın olur. Sıkıntı yok. Bir daha bağlı.
Tamamdır.
Başka.